Merhaba arkadaşlar, bu videoda e, haritalandırma nasıl yapılır uygulamalı olarak bunu göreceğiz. Öncelikle R O S C D ile MyBot'un içerisinde e, Navigation içerisinde Launch paketimize gidelim. E, L S ile bakacak olursak burada e, Gmapping, Hector Mapping ve Carto isminde üç farklı haritalandırma metodumuzun başlatma e, dosyası bulunmakta. Bir de M C L nokta launch dosyası bulunmakta. Bu da bizim e, haritalanma yaptıktan sonra e, robotumuzu navigation için e, haritamızı yüklediğimiz parametre dosyasının başlatılması. Öncelikle e, Gmapping ile başlayacağız. Bunun için e, gmapping nokta launch dosyasına bir bakalım. Gedit ile e, gmapping nokta launch dosyasını açacak olursak ve burada bizim kullanacağımız gmapping parametresi e, ve işte bu parametrenin, paketin daha doğrusu e, tipini, type'ını belirtmişiz. Ve e, biz e, bu dosya içerisinde e, scan verisinin hangi topic'ten geleceğini, base frame'in e, neye bağlı olduğunu belirtmişiz ve bunun dışında bazı parametreler e, burada bulunmakta. Ve aslında detaylı e, kısmına <clears throat> internetten e, R O S Gmapping olarak aratırsanız e, daha fazla parametre var. Bu parametrelere bakabilirsiniz kendiniz. E, onlara şu an burada değinmeyeceğim. Şimdi uygulama kısmına geçelim. E, <clears throat> roslaunch ile e, MyBot'un gazebo paketini açalım. Ama öncelikle şey yapmamız lazım. En son yaptığımız uygulamada e, şey kalmıştı. E, yüklediğimiz harita biraz daha e, daha doğrusu yüklediğimiz dünya biraz daha farklıydı. O yüzden e, MyBot e, description içerisine, pardon, e, gazebo'nun içerisine, launch dosyasının içerisine gidelim. Gedit ile e, açacak olursak dosyamızı, en son yaptığımız uygulamadan dolayı boş bir harita yüklüyorduk. Bunu yorum satırı haline getiriyorum ve arka planda daha fazla şekil olan haritalanmaya elverişli bir dünyayı aktif hale getiriyorum. Ardından başlatalım artık. R O S, roslaunch, e, MyBot, gazebo dedikten sonra dünyamızı açalım. E, evet, gördüğünüz üzere dünyamız geldi ve e, lidar sensörümüzün de e, görebiliyoruz şu an. Bakacak olursak öncelikle e, şunu yapalım. rostopic ile yayınlara bakacak olursak bizim e, gazebo paketinden ve işte e, kamera sensörü yayınları olduğunu, yani bir de e, lidar sensörünün yayın olduğunu söyledik. Bu lidar sensörünün yayını bir dinleyelim. Bu veri nasıl bir veri? Buna bakalım. E, R O S <clears throat> topic echo Mybot laser scan dersek eğer bize çok hızlı bir şekilde veri akışı oluyor. Şimdi e, burada ve gönderilen verinin tipiyle alakalı <clears throat> tam şuradan bakacak olursak e, bize işte e, kaçıncı, şu an yetmiş dokuzuncu e, örneği alıp göstermiş. E, frame I D'sini göstermiş. Minimum ve maksimum açı değerlerini göstermiş. E, bize e, <clears throat> çalışma zamanıyla alakalı parametre gösteriyor ama bazı, bazen işte çok küçük değerler olduğu için göstermeyebiliyor. E, maksimum ve minimum ölçüm yapabileceği mesafe. Bunlar metre cinsinden otuz metre ölçüm yapabilirken maksimumda, minimumda ise sıfır nokta bir metrelik ölçüm yapabiliyor. Range dediği değer de bizim e, lidarımızın açı değeri. Şimdi bu açı değerlerine bakacak olursak bazen inf değeri geliyor. Bu ne demek? E şimdi e, lidar sensörü üç yüz altmış derece veya e, farklı konfigürasyonlarda olabilir. iki yüz yetmiş derecelik de olabiliyor. E, bu derecelerde belli aralıklarla, örneğin sıfır nokta bir derecelik adımlarla e, lazer atıp ve e, oradan veri alıyor. Ama bunu yaparken lidar sensörlerinin e, kendilerine özel farklı çalışma metotları var. Bazıları hep aynı açı değerlerinde veri alırken bazı lidar sensörleri e, belli aralıklarla alıyor ama her zaman aynı açı değerlerini almak zorunda değil. Yani bazen farklı açı e, değerinde alabiliyor. Örneğin birinde bir derecedeyken alırken e, bir, bir sonraki dönüşte bir derece yerine ikinci e, dereceden bir değer almış olabiliyor. E, çalışma mantıkları farklı oluyor. Ama dediğim gibi belli aralıklarla e, veriler alıyor ve bu verileri bize gösteriyor. Veri okumadığı zaman veya çok uzun e, ölçüm mesafesinin dışında bir veri, yani bir engel görmediği zaman bize inf döndürmüş oluyor bu. Şimdi burada bu lidar datasını gördük ama bu lidar datası bize bu şekilde çok fazla bir şey ifade etmiyor olabilir. Ee, bununla alakalı daha sonra bir video çekebiliriz. Bu lidar datasını e, Python koduyla nasıl alıp kullanabiliriz? Buna bakabiliriz ileride. Şimdi haritalandırma ile devam edelim. Önce ekranı de, e, sıfırlıyorum. Ve roslaunch ile Mybot Navigation içerisinde Gmapping dosyamızı çalıştırıyorum. Evet, Gmapping dosyamız çalıştı. Ve de e, bizim şöyle yapayım. Ros, e, roslaunch Mybot description içerisinde de e, bir rviz dosyası çalıştıracağız. Biz bu rviz'i mapping için kullanacağımız için e, mybot rviz mapping nokta launch dosyasını çalıştıralım ve rviz'imiz de açılsın. Evet. Gördüğünüz üzere e, bizim Gazebo ortamında e, lidar sensöründen e, işte yansıyan e, nesnelerin konumları ile e, RViz'e baktığımız zaman bu nesneler e, belirtilmiş, çizilmiş durumda. E, biz bunları ne yapacağız? Tabii ki e, robotumuzu bu alan içerisinde dolaştırarak bütün haritaların, e, bütün nesnelerin konumunu belirten bir harita çıkarmaya çalışacağız. E, bunun için de robotumuzu bu ortamda e, sürebilmek, çalıştırabilmek için kullanacağımız e, paket bizim roslaunch mybot kontrolün içerisinde e, tele teleop sanırsam ya da ismi farklı yazmış olabiliriz, şu an hatırlayamadım. Mybot ve teleop nokta launch'u çalıştıralım. Bu bizim robotumuzu klavyeden kontrolünü sağlayan node'umuz. Şunu biraz küçültecek olursak eğer. Şimdi burada W'ye basarak olursak şurada açıklamaları yazıyor zaten. Biraz robotumuzu hızlandırıyoruz. Speed'ini belirliyoruz. Ve e, yine şurada açıklıyordu bize. Bu tuşları kullanarak da robotumuzu e, sürüyoruz. İlk etapta biraz sürmesi zor olabilir. E, İ tuşuyla ileri gidiyoruz. E, nokta tuşuyla e, sola doğru dönüyoruz. Robotumuzu e, alan içerisinde dolaştırmamız gerekli. Ben burada robotun tüm alanını tamamen dolaştırmayacağım. Şimdi bakacak olursak robotumuz dolaşırken aslında nesnelerin etrafını çizmeye başladı. Tabi bu işlemi yaparken bizim e, bu işlemi yavaş bir şekilde yapmamız lazım. Çok hızlı yaparsak e, kaymalar olabiliyor ve bütün alanları dolaştırmamız gerekli. Bu işlemi yaptıktan sonra bizim bu haritayı e, kaydetmemiz gerekiyor. Bu kayıt işlemini nasıl yapabiliriz? Bir de buna bakalım. E, sizin e, bu alanı tamamen dolaştırdığınızı varsayıyorum kendiniz. Ben şu an video uzamasın diye bu işlemi devam ettirmeyeceğim. E, yeni bir terminal açacak olursak eğer oluşturduğumuz haritayı kaydetmek için rosrun e, map server map server dedikten sonra tire f diyoruz ve e, dosyamıza vermek istediğimiz ismi test dememiz yeterli örneğin e, diyoruz ve kaydediyoruz. Dosyalarımız oluşturuldu. İki tane dosya oluşturuyor. E, test nokta Y M L isminde. Burada bize verilen şey e, image'in e, bulunduğu e, dizinin dizin ve o image'in ismi. E, bunu eğer bir dosyayı taşıyorsak başka bir yere e, bunun önüne taşıdığımız noktanın dizinini home, home'a göre belirtmemiz gerekiyor. E, haritamıza da bakacak olursak nokta P M G olarak aslında bir resim dosyası gibi kaydetti bunu.
Gördüğünüz üzere haritamız bu şekilde oluştu. Ben şu an tamamını e, taramadığım için e, tüm harita çıkmadı. Ama siz tamamını e, dolaştığınız zaman elinizde tüm alanın bir haritası olmuş olacak. E, şimdi e, isterseniz bir de şuradan daha önce oluşturulmuş olduğum bir haritaya bakacak olursak navigation içerisinde Maps'teydi. Gördüğünüz üzere gelirse eğer, evet, tüm alanı dolaştırdığımız zaman robotu bu şekilde bir harita çıkıyor. Tabi bazen kaymalar olabiliyor. Bunlar e, o lidar sensörü haritalama yaparken e, kullandığımız parametrelerin kalitesiyle alakalı. Bu parametreler üzerinde değişiklikler yaparak e, haritayı daha kaliteli hale getirebiliyorsunuz. Farklı haritalandırma metotları deneyerek haritanızı daha kaliteli hale getirebilirsiniz. E, şimdi diğer haritalandırma metotlarını da bakacak olursak öncelikle şunları durdurmam gerekli. E, bu Gmapping'ti. E, ve demiştik ki biz roscd ile tekrar MyBot'un Navigation Launch'una gidelim ve L S ile bakalım. E, bu Gmapping ile haritalama metoduydu. E, Gmapping'in şöyle bir özelliği var. Gmapping e, odometri verisini kullanıyor. Bu odometri verisini de e, biz e, iki şekilde elde ediyoruz. Birincisi tekerleklerden aldığımız e, dönüş ve açı değerleriyle. İkincisi ise robotumuzun üzerine yerleştirdiğimiz I M U sensöründen alınan veriler ile odometri elde ediyoruz. Gmapping ile haritalama yapmak için bu odometri verisine ihtiyacımız var. Odometri verimiz ne kadar kaliteli ise yaptığımız haritalar da aslında o kadar kaliteli oluyor. Ee, ama Hector Mapping'de e, odometri ihtiyacı yok. Odometrisiz haritalama yapmamız mümkün Hector Mapping'de. Bunun özelliği de bu. Gedit ile e, buna bakacak olursak e, burada öncelikle e, bizim lidar sensörümüzü e, robotun gövdesiyle e, bağlantısını kurmamız lazım. Burada e, bu komut ile bağlantısını kuruyoruz. Ve e, benzer şekilde Gmapping'e benzer şekilde bazı parametreleri tanımlamamız gerekiyor. E, yayın yapılan e, konu, robotun gövdesinin ismi, odom frame'i ve diğer parametreler. Gene internetten R O S Hector Mapping olarak aratırsanız buradaki parametrenin açıklamalarını ve daha fazla parametrenin açıklamasını orada bulup inceleyebilirsiniz. E, ben vakit bulursam eğer bu parametrenin açıklamalarını da gene e, Türkçe olarak kendi GitHub sayfamdan paylaşmaya çalışacağım. E, şimdi bunu da çalıştıralım. Aslında çalıştırması gene çok benzer şekilde. Roslaunch dedikten sonra MyBot e, Navigation paketin içerisinde e, Hector Mapping'i çalıştırıyoruz demiştik. Evet, yüklendi ve tekrar rviz'imizi çalıştıracak olursak Robotumuz kaldığı yerden devam etti. Ee, biraz daha farklı e, metotlar. E, ikisinin arasında avantajlı ve dezavantajlı olduğu noktalar, durumlar var. Bunları inceleyebilirsiniz. E, SLAM'le alakalı olarak size yararlı birkaç kaynakta e, paylaşacağım. E, bunu bir sonraki videoda sizlere gösteririm. E, şimdi burada da bu şekilde gene görüyorsunuz. Benzer şekilde T L O K'mizi çalıştırarak robotumuzu e, alan içerisinde dolaştırıp haritamızı oluşturabiliriz. Mümkün olduğunca engellere yakın bir şekilde e, gidip e, bütün alanları e, taradığından emin olmamız gerekli. Gerçek hayattaki uygulamalarda lidar sensörümüz ne kadar kaliteli ise, ne kadar fazla ve yüksek çözünürlükte veri alıyorsa haritamız doğal olarak o kadar e, kaliteli olmuş oluyor. Şu an yeteri kadar dolaştırdım sanırım. Bakacak olursak eğer e, ortamın haritasını çıkarmaya başladı. E, siz gene e, tamamlayabilirsiniz haritayı çıkarmaya. Ve kaydetme işlemi de hiçbir fark yok. Bir önceki yaptığımız işlem gibi bunu da kaydedip e, bakabilirsiniz. E, tabii bu farklı haritalama metotlarını aslında e, oluşturup deneyip bunlar arasındaki haritalandırmalar arasındaki farkları da inceleyebilirsiniz. Hangisi hangi durumlarda daha kaliteli harita çıkarmış, bunlara bakabilirsiniz. Ve son olarak da e, Carto Mapping'i dene, deneme için tekrar durduralım. Regedit ile Carto Mapping'e bakacak olursak, bunda da yine benzer şekilde e, Hokyo'yu Casis'e dönüştürmemiz gerekli. Ve kullandığımız pakette Slam Carto paketi, bu paketi e, kullanıyoruz. Al dinlediğimiz konu, lidar konusu, e, base frame'imiz, odomumuz ve diğer bazı parametreler ve şurada da daha önce anlatmadığım işte Carto e, Mapping parametresi bulunmakta. E, şu an bu parametre dosyalarını anlatmayacağım. Ama dediğim gibi ileride e, Türkçe'ye çevirmeyi düşünüyorum bunları. Umarım yakın zamanda çevirip sizlerle de paylaşabilirim. E, bunun da çalıştırmasına bakacak olursak çok bir fark yok ama roslaunch dedikten sonra MyBot Navigation içerisinde e, carto nokta launch dedik ve gene rviz'den açacak olursak Evet. Ve gördüğünüz üzere üç farklı haritalama metodunda da ilk başta yüklendiğinde alanlar e, oluşturdukları beyaz alanlara bakarsak eğer bunların birbirinden biraz daha farklı olduğunu, çünkü algoritmanın geliştirilirken bu algoritmaların biraz daha farklı mantıklar kullanılarak geliştirildiğini ve hepsinin duruma göre avantajlı ve dezavantajlı durumlarının olduğunu e, görebiliyoruz. Bunda da e, bütün alanı robotla dolaşarak haritayı kaydedebilirsiniz artık. E, bir sonraki e, videoda e, navigation nasıl yapılır buna bakacağız ve birkaç tane yararlı e, linki sizlerle e, paylaşacağım. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.